Biz kış aylarında otuz santigrat derecelere ulaştık. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ee, arılar kışın e, sonbahar döneminde adeta bir kış uykusuna yatıyorlar. Yani e, arı, bu ayılardaki gibi bir kış uykusu değil, kış salkımı minimum aktivite göstererek, bal tüketerek, enerji üreterek kovan içi sıcaklığını optimum düzeyde tutuyorlar. otuz üç otuz beş santigrat derece düzeyinde ve bunun için bir kış salkımı oluşturuyorlar. Kış salkımının oluşması için de hava sıcaklığının on on iki santigrat derece civarında olması gerekiyor. Ama hava sıcaklığı on dört on beş santigrat dereceye ulaşınca arılar dışarıya uçmaya başlıyor. Kış ortasında tam kış salkımı oluşturmuşken hava sıcaklığının yirmi yirmi beş, bazı bölgelerde otuz santigrat dereceye, Çukurova bölgesinde otuz santigrat dereceye ulaştığını biliyoruz Ocak ayında. İşte bu e, hava sıcaklığının on beş santigrat derecenin üzerine çıkmasıyla beraber arıların kış salkımını bozduklarını ve kış salkımı bozulduktan sonra tekrar kış salkımını oluşturamadıklarını ve böylelikle kış kayıplarının olduğunu, kolonilerin söndüğünü biliyoruz ve e, yine e, bu içinde bulunduğumuz e, sonbahar, ilkbahar döneminde kış kayıplarının yüzde kırk yüzde ellilere vardığını, koloni kayıplarının yüzde kırk yüzde ellilere vardığını e, görebiliyoruz. Önemli bir nokta da e, gün içerisindeki sıcaklık değişimleri. Dikkat ettiniz mi? E, birdenbire hava çok sıcakken yirmi yirmi beş santigrat derecede bakıyorsunuz bir iki saat sonra hava gün içerisinde on beş santigrat derecelere veya daha düşük veya yirmi santigrat dereceden on santigrat derecelere düşebiliyor. Bu da arı kayıplarında çok önemli. Nasıl önemli oluyor? Arılar havası on beş santigrat derece olmaya başlayınca uçmaya çıkıyorlar. Arılar dışarıda çalışırken e, hava sıcaklığı birdenbire düşünce e, dışarıda kalıyorlar. Kovanlarına geri dönemiyorlar. Yani kovan kontrolü yaptığınızda, koloni kontrolü yaptığınızda bakıyorsunuz ki kovanda ölü arı dahi yok. Gittikçe kovandaki popülasyon arı sayısı azalıyor.